Fatma şu namazı bir anlatsana. Şimdi namaza diyorlar ki hani büyük insanlar, alimler falan. E, biz namaza durduğumuzda titrerdik böyle. Eda edebilecek miydik? Sararız solardık falan. Ama ben namaz onlar korkudan yapıyormuş. Ben namaza durunca sevinçten titriyorum. İster istemez Allah'ım ben geldim. Kulun Fatma unutmadım ben geldim. Bak yine hatırladım. Hatırlattım. Ne büyük bir şeref o secdeye durabilmek. Yani o miraca yükselten bir böyle seccade harika bir şey ya bizim ben geldim. O titreme anı. ben geldim yani. Oraya geldim. Başka başka bir sürü bir yere gidebilirdim ama gitmedim. Ben geldim. Hiç ayrılmak istemiyorum. Onun için geldim. Orada hep inşallah. Çok güzel. Allah'a yanasın. Amin amin. Şabbim'in en yakın olduğumuz an, yani hani Peygamberimiz buyuruyor kiminle konuştuğunuzu bilseydiniz namazdan hiç ayrılmazdınız. onu hissedince, oh be Rabbim işte. Başka yok ki, kimse tatmin etmiyor sizi. Böyle elham, Fatiha böyle ayet ayet yükseliyor. Ne kadar tatlı. Öyle gidiyor elhamdülillah. Yani onunla konuşmak, Süper. En sevgilinin durduğu yerde durmak. Biliyorsun sevgili peygamberimiz de oradaydı. En çok orada sevildi. Ümmetin oradandı. Çok güzel. Ramazanımız <laughs> geldi. <laughs> İnşallah. Tamam. Kapasınlar televizyonu namaza dursunlar. evet. <laughs> yani namaz kılmak çok zor bir iş. Her insan beceremez galiba. Yani öyle az buz bir iş değil yani. Aferin hak ettiğin yer yani. Aferin hak ettiğin yer değil mi? işte yani, İşte. Fatma rafıyorsun. kulum namazda tam istediğim yerde. <gülüyor> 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 Şimdi en sevdiğime benzedin. <laughs> Muhammed'e benzedin aleyhissalatü vesselam. Şimdi beni en çok sevene benzedin. Muhammed aleyhissalatü vesselam gibi oldum? Maşallah. <laughs> Benim en çok sevdiği Beni de en çok sevenin Seni en çok sevdiği yerdesin Maşallah Aferin, aferin. <laughs> Ne güzel olur aferin. Aferin. İnşallah herkes duysun Herkes Abi. duysun bu aferini Duyunca artık ayrılmazlar orada